Sayın izleyiciler, ben şu anda Toros Dağları'nın Beydağı zirvesinde olan Çağlarca köyündeyim ve Antalya'yı gözlemekteyim. Çok çok ilerlerde Manavgat tarafları gözlenmekte ve güzel bir ay ışığı var. Bu ay ışığı altında Antalya kentini gözlemekteyim fakat ilerlerde tabii zoomladığım için kamerada pek belli olmuyor. Orman yangını çok gerilerde çünkü buraya çok uzak. Aşağı yukarı 150 kilometre uzaklıkta bir yerdeyiz. Buna rağmen Antalya'nın üstünde çok ilerlerde yangının şiddetini görebiliyoruz şurada. Bak şurada nasıl göstereyim? Şu parmağım gösteriyorum bilmiyorum. Şurada şu gösterdiğim kapalı alanda çok ilerlerde yangının şiddeti belli oluyor. Sol kenarda ve sağ kenarda Antalya'mız yanıyor, ciğerlerimiz yanıyor, Manavgat yanıyor. Hala yanıyor bazı bölgeler. Hava çok kurak. Eyyam-ı bahur sıcakları deniyor bu sıcaklara. Gerçi benim olduğum yer serin. Rüzgarlar da görebiliyorsunuz belki ağaçların. Şuradan rüzgar sesini duyabiliyorsanız karanlıkta görünmüyor. Sadece ışıklar görünüyor. Fakat sesini duyuyorsunuz. Rüzgarın ileride sağ tarafta ışıkların olmadığı bölgede Antalya Körfez var. Çok çok ilerlerde ortaya doğru Manavgat'ın hizaladığımız zaman oralarda nereden göstereyim? Şu evet parmağımın olduğu yer şurası. Şu ilerlerde yangının şiddetini görebiliyorsunuz. Yazık oluyor ormana, doğaya. Her şeyiyle bitiyoruz artık. Ülke bitiyor.
Koskoca bir ülkede yangınlarda, doğal felaketler yavaş yavaş insan ırkını ve diğer canlıların çoğunu bu dünyadan silecek gibi görünüyor. Sizlere çok geçmiş olsun. Bizlere de çok geçmiş olsun. Hepimize geçmiş olsun. Hoşça kalın.